Hem futbolculuğuyla hem de kişiliğiyle futbol camiasında örnek bir kişilik. 2024 yılı en başarılı futbolcusu ödülünü almaya hak kazanan kişi başarılarıyla İsmail Köybaşı oluyor.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
O gün Mustafa savunuyor onu.
Yılın futbolcusu, yılın golünü attı.
O gün topu kurtardı. İkinci hamle.
İsmail Köybaşı.
Doğan'ın ortası geldi. Ceza sahası. Chamberlain. İsmail! Mükemmel bir gol. Müthiş bir gol. İsmail Köybaşı. Makas hareketiyle topu ağlara yolladı İsmail. Eski takımına karşı, Beşiktaş'a karşı İsmail harikulade vuruyor topa. Sezonun en güzel gollerinden biri, havada adeta bu makas hareketiyle asılı kalıyor.